<laughs> Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün karşınızda Molent'in Pocket versiyonunu inceleyeceğiz. Molent G50 daha önce biliyorsunuz bir karşılaştırma yapmıştık. Orada incelemiştik ve Molent'in gerçekten o zamana göre gerçekten kendi klasmanı için konuşuyorum, başarılı ve güzel bir değirmen olduğunu düşünmüştük. Tabii sonrasında birçok arkadaşımız sorular sordu Molent G ile ilgili, farklı durum, farklı bazı ürünlerde sorun açtı, bazı ürünlerde çok güzel verimler aldılar ama bu her tür üründe yaşanıyor. Yani yeni çıkan ürünlerde. Biz o zamanın şartlarına göre değerlendirmiştik Molent G50'yi. O şartlara göre o fiyat skalasında gerçekten çok fazla değirmen yoktu. <clears throat> O açıdan da G50 hala bildiğim kadarıyla iyi bir satış hacmine sahip. Ardından Molent'te Timemore serilerinin küçükleri gibi böyle küçük bir ürün çıkarmış. Daha pratik, hafif. Yaklaşık 400 gram ağırlığında. Şöyle mesela iPhone, mesela 8 Plus var. Şöyle koyduğunuzda neredeyse iPhone daha büyük geliyor. Şuraya da baktığımızda şöyle de bir kolu var. Benim ilk aklıma gelen açıkçası belki Timemore'dan gördüğüm için şu kolun katlanabilir olmasıydı ama tabii bunların her birisi birer maliyet. Bu Molent Pocket 599 liralık bir ürün. Ve buna her türlü ekstralar kattığınızda daha maliyetli oluyor. Şimdi bazı ürünler var giriş seviyesinde ve bu ürün hem giriş hem de pratik açısından kahve severleri kesinlikle memnun edecek tarzda yaratılmış bir ürün. Buradaki hedefimiz de bu olduğu için burada tabii ki bir fiyat artışını sağlayacak. Mesela şu 70 liralık bir aparat, yani 30-45 liralık bir aparat koyduğunuzda üzerine binen karla neredeyse 70 liralık bir aparata dönüşebiliyor. O zaman ne oluyor? 700 lira oluyor. O zaman 700 lira skalasına geldiğinizde de diğer değirmenler şeyine kademesine geçmiş oluyorsunuz. Pocket Molent'te bunu hedeflediğini düşünmüyorum. Şöyle açılabilir plastik PHDP dedikleri malzemeden yapılmış HDP'den bir plastiğimiz var. Şöyle içinde şöyle plastik bir şeyimiz var. Şimdi birazdan yakından göstereceğim size. Şimdi bir demleme yapacağız birlikte. Türk kahvesi öğütebiliyor, espresso öğütebiliyor. G50'ye göre 3 mm daha düşük, daha küçük bir burr yapısı var. Şimdi birazdan birlikte bakarız. Klik sistemiyle çalışıyor. 23 gram demişiz hazlı olarak ama yani 23 grama kadar alabiliyor. Bu da iyi bir değer açıkçası. Şimdi 23 gram iki kişilik için yeterli bir değer. Bir kampa gittiniz zaten iki kişi kahvenizi kolayca demleyebilirsiniz bir değirmen için. Şimdi birlikte öğütelim, testlere sokalım.
Bakalım nasıl bir veri ortaya çıkacak. Bu başlangıç ürününde. Benim hoşuma gitti. Ağırlığı gerçekten çok hafif bir ürün bu arada. Çok hafif. Yani gördüğüm en hafif değirmenlerden bir tanesi diyebilirim. iPhone kaç grammış ya? iPhone'a bakayım. iPhone 200 gram herhalde. Benim <laughs> iPhone biraz daha şey bakayım mı? 258 gram iPhone. Bu da 400 gram. Ama tabii şeyle, koluyla birlikte. Şimdi mesela bakın şöyle gövdesi aynı ama kolu da koyduğunuzda kolda bir 83 ediyor. Şöyle koyalım. 353.8 geldi aslında. 400 gram diyoruz ama 353.8 gram. Gerçekten iyi. Bunun altına kahve çekirdeğinizi koyup sonra gitmek istediğiniz yerde öğütebilirsiniz. Böyle pratik yöntemler kullanabilirsiniz. Şimdi birlikte bakalım. Hem içini inceleyelim. Ondan sonra da bir öğütüm kalitesine bakalım. Ardından da demlemelerimizi yapalım. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi şöyle bir kolumuz var. Bu kol böyle direkt kolayca çıkabiliyor. Benim kullanımlarımda çok fazla kol çıkması yaşamadım. Ama bazı arkadaşlar yaşadığını söylüyor. Ama bu tip küçük aletlerde çevirme açısından, yani çevirirken biraz daha dikkat çevirmeniz yeterli olacağını kanaatindeyim. Bunu çıkardım. Şöyle bir şeyimiz var üstten gördüğünüz gibi. Aksımız şuradan. Tabii bunu sökmek için bunu takmamız gerekiyor. Böyle saatin ters yönünde çeviriyorum. Temizlemek istediğinizde aslında bu kadar basit. Sonra açıyorsunuz zaten şuraları hemen. Ondan sonra ağırlığına bakalım. 45 gram burun ağırlığı. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 16. Şimdi 16 filtre ayarında. Aeropress ayarı diyor kendileri. Bir 16 ayarında öğütelim. Bakalım öğütüm nasıl çıkacak. Arkadaşlar şimdi ilk önce 16 klikle başlayacağız. 16 klikte bakalım. Elimizde bir 15 gramımız var. Ben bunu niye çıkardım? Şu an 16 klikteyiz zaten.
42 saniyede bitti arkadaşlar. Yani retention'a bakalım ne kadar çıkmış olacak. Evet. 15. Ve bitti. Hazır. Bakalım şimdi. Bakalım. 15 gram kahvemiz vardı. 3.7 gram elek üstümüz var. Yani 1000. 10.2 gram elek ortamımız, yani 400 QM üstü. Tozumuza bakalım. 0.8'de tozumuz var. Evet arkadaşlar, bir dakikalık elemimiz bitti. 24 klik ayarında. Şimdi elek üstüyle başlayalım. Evet, elek üstümüz bayağı var. 24 klikte. Bakalım. 10.5 gram elek üstümüz, yani 1000 QM üstü 10.5 gram. Şimdi bakalım. 4 gram elek ortası 400 QM üstü çıktı. 0.3'te elek altı çıktı.
Şimdi gördüğünüz gibi statik konusunda da böyle bir durumumuz mevcut. Böyle kenarları ve içe statiklenmeler olabiliyor. Ama bunları geçirmenin kolay bir yolu var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi pırıl pırıl olmuş oluyor.
Birlikte bir tadım yapalım. Ona göre karar verelim. Şöyle dediğim gibi tatlar belirginleşiyor. 17, 19 bence 16 ile 24 arasında oynayabilirsin ama 24 bence biraz kalın. Burada verilen verilere göre. Bir de tabii ki burun kalitesi ve şeyi dediğim gibi çok hafif bazı gölgelemeler oluyor tat notalarında. Bu da tabii ki başlangıç değirmenleri beklediğimiz nokta. Yani siz zaten daha üst bir segment veriyorsunuz. Mesela Molent'in sunduğu G50'si vardı. Mesela o zaman G50'ye kayacaksınız. Yani bunlar adım adım. Sizin burada aradığınız nedir? Pratiklik, taşınabilirlik, olabildiğince tatlıya ulaşmak. Ama 1.50 iyi bir nokta. Yani ekstraksiyon açısından sıkıntılı bir değirmenden bahsetmiyoruz. Ama bence 24'te ekstraksiyon sorunu yaşarsınız. Yani çözünme sorunu. Onun için olabildiğince iyi noktalarda bakın ne kadar işte 1.70'te 1.50'ye kadar çektik aynı şekilde tarifi. Burada tabii tarifle oynayacaksınız o ideal seviyelere gelmeniz için.
Yani 19 klikte hala 1.50 TDS almamız gerçekten güzel. 24 klikte değil de bence 23'ten sonra sanırım bu sefer under extract olmaya başlayacağını düşünüyorum. Mesela az önce Türk kahvesi öğüttüm. Ve bu segmentte Türk kahvesi öğütebilen fazla değirmen olmuyor. Bu da gerçekten 500 liralık, 600 liralık değirmenler için çok imkan olan noktalar değil. Bu da Molent'in bence ayıran noktası. TK öğütebiliyorsa espresso da yapıyor zaten. Şimdi de TK'nın tadına bakacağız. Sonra da son bir genel değerlendirme yapacağız hep birlikte. Gördüğünüz gibi arkadaşlar öğütümü pek pudrasını ben biraz daha kalın öğüttüm. Yani daha iyi olabilir tabii, 7-8'e inebiliriz. Ama bence güzel noktalara gelmiş. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Türk kahvesi de yaptım. O da gerçekten beklediğimiz Türk kahvesi tatlarını alabildiğimiz bir bardak oldu. Molent Pocket sonuca gelecek olursak fiyatına göre bu ıslak mendil ne derseniz, buraları o kadar çok kirlettim ki o <laughs> ıslak mendili geri atıyorum. Molent Pocket gördüğüm değirmenler arasında fiyatına göre gerçekten çok becerikli bir değirmen. Çok fazla üst kalite premium değirmenler inceledik ama bu segmentte incelediğimiz değirmenlerden gerçekten Molent Pocket öğütme kalitesi açısından tabii ki üst değirmenlerle karşılaştıracak seviyede diyemem. Yani bundan hiç kimse Comandante, işte Molent G50'deki performansı beklemesin. Çünkü küçülen burlarda biliyorsunuz az önce fark ettiğiniz gibi değirmen elek testlerinde ne olursa olsun farklar çok hızlı açılıyor. Yani elek üstleri çok hızlı artıyor. Onun için kahveler daha geniş yüzeylere dağıldığında daha homojen öğütümler sağlayabiliyoruz. Bu da çok önemli. Daha az sorunlu. Ben işte tat arıyorum kardeşim, işte notalar olsun bilmem ne olsun falan diyorsanız o zaman bu değirmenler size göre değil. Onu baştan söyleyeyim. Bu değirmen başlangıç için, ben ilk başta başlayacağım, çok fazla bütçem yok. Ama hem notalar alayım, hem espresso deneyeyim, hem Türk kahvesi deneyeyim, hem böyle amatörlüğümü atayım diyorsanız veya ben kampçıyım kardeşim, benim için hafif olması önemli, iPhone'dan küçük olsun şöyle olsun falan diyorsanız o da bunu değer. Bu o tip bir değirmen. Diğer özelliklerine gelecek olursak 23 gram kadar bir hazne alıyor. Neredeyse 3 kişilik, belki de 100'er mililitrelik şey yapsanız, kahve yapsanız 3 kişilik belki kahve çıkarabilecek bir kahve öğütmüş oluyorsunuz. Ve gelelim eksilerine. Şimdi birinci eksimiz de şu. Şurada gördüğünüz gibi Bu plastiğin altına bazı kahve toz parçacıkları giriyor. Benim yani görüntüsel açıdan biraz sıkıntılı olduğunu düşündüğüm bir durum. Onun dışında gelecek olursak şu kavanozun içine böyle mesela Türk kahvesi falan öğüttüğünüzde biraz içinde kahve tozları kalabiliyor. Biraz temizlik açısından biraz daha şey. Hani bu böyle bir sıkıntı. Bunlar basit sıkıntılar. Minör hatalar diyebileceğimiz. Diğer konu şu konu hiç çıktığını yaşamadım mı? Bazıları çıktığını söylüyor. Bu konuda bazı sorunlardan bahsetmişler. Onun dışında benim gördüğüm ciddi bir sorun yok. Öğütürken mesela bazı değirmenlerde o basitliği hissedersiniz ya. Pocket'ta onu hissetmiyorsunuz. O gerçekten güzel. Yani ya belki ağır olduğundan biraz daha diğerlerine göre ya da ortasını oynamasından dolayı gerçekten durumuna göre iyi. O açıdan ben bir sıkıntı yaşamadım. Genel olarak böyle arkadaşlar, bence fiyat performans açısından kendi segmenti, yani başlangıç, amatör ve kampçı segmenti diye bir segment ortaya çıkarırsak başarılı bir değirmen diyebiliriz. Burada da gerçekten istediğinizi yapabilirsiniz, demleyebilirsiniz. Benim tek önerim burada şu kolun <laughs> ucuz yollu kıvrılabilen olursa çantalara daha kolay sığacaktır. Ama şöyle de yapabilirsiniz tabii. Böyle bir ihtiyacınız şeye de gerek yok. Yani şöyle yapabileceğini düşünüyorum. Mesela şurada pratik belki bir kol olabilir. Şöyle tutar. Bu da böyle biraz daha pratik bir durum olabilir. Şurada mesela bir aparat gibi bir şey yapılabilirse. Bunlar da birkaç öneri diyelim. Kesinlikle değirmenin burnunu suyla temas ettirmeyeceksiniz. Bu birinci kural arkadaşlar. Şu gördüğünüz değirmen içine su temas ettirmeyeceksiniz. Bunu genelde havayla ve az önce gösteren fırçalarla, şu tip fırçalarla temizleyeceksiniz. Ya işte şöyle kamera, bakın, havalayla temizleyeceksiniz. Buraya hafif vazelinle de bakım yapabilirsiniz gibi bir bilgi verilmiş. Benim tercihim 16 ile 20 klik arasında, 22 klik arasında filtre gitmeniz. Espresso'ya 11-14 denmiş, Türk kahvesine 7-11 denmiş, Moka Pot'a 14-16 denmiş, Aeropress 16-19 ve 60 18-24. Geri kalan da French Press ve Cold Brew olarak devam ediyorsunuz. Zaten bence 25-26 falan kesin rahat French Press, Cold Brew olarak devam ediyor. Ürün yapıldıkça, çoğaldıkça, piyasadaki insanların yorumları arttıkça bunlar çok önemli. Çünkü bir ürün yaptıktan sonra ürünün tek, ben mesela buna baktım, bu ürün iyiydi ama 10 tane daha ürün çıktı. 10 ürün daha iyiyse o zaman Molent Pocket'ın sağlam olduğu ve gerçekten bir anlamda başarılı olduğu bir gerçek olmaya başlıyor. Yani tek bir üründe bunu denemek, mesela izlediğiniz incelemeler oluyordur. İncelemede tek bir ürün incelemesi yeterli olmayabilir. Ama 5-10 tane incelemede de benzer bir durum açıklanıyorsa o zaman bence gönül rahatlığıyla istediğinizi alabilirsiniz. Bu da önemli olan bir faktör. Genel olarak böyle arkadaşlar. Aklınıza takılan bir soru varsa aşağıda sorabilirsiniz.
Elek testi yaptık, tadım testi yaptık, Türk kahvesi yaptık, TDS analizi yaptık, öğüttük. Ondan sonra içine baktık, dışına baktık, temizliğine baktık, bakımına baktık. Daha da bakılacak bir şey yok. Espresso yapmayacağım bununla çünkü <laughs> yani artık abartmayalım. Siz yapabilirsiniz. Yani TK yapabiliyorsa zaten espresso bazında ciddi sıkıntı yaşamazsınız. Önemli olan Türk kahvesi yapabilmesi. Bir şekilde denersiniz arkadaşlar. Yapın işte. Bir de değirmen çok hızlı bir değirmen. Gerçekten çevirmesi kolay. Dediğim gibi bence iyi bir başlangıç değirmeni diyebilirim. Bu gördüklerim açısından. Tabii bu aynı ürünü diğer farklı kişiler de inceleyip benim görmediğim noktaları görebilir. Ona göre farklı fikirler sunabilir. Benim gördüğüm Molent Pocket'ın fiyat skala bazında 600 liraya satabileceğimiz başka değirmen düşünüyorum. İşte Hario'lar var, şeyler var. Bence o segmentte biraz daha üstüne çıkıyor. Yani birinci sıralar yükseliyor diyebiliriz 600 lira bandında bir değirmen için. Aklınıza takılan başka bir şeyler bana sorabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşürüz arkadaşlar.